Bulamazsın.
Zekeriya abi. Gerçi onda da kaldı.
Ağacının murtları var. Şeylere, melengiçleri aşılamışlar.
Bir dakika, biz bozmayın. Başkanım, bozmuyoruz.
10, 12, 14, 30, 32,
İyi sayıyorsun değil mi?
Bizim ilçemiz coğrafi olarak en yüksek rakama da sahip, en düşük rakama da sahip. Dolayısıyla her türlü meyve, bitki üretimi yapılabilen bir ilçe Hadim. Öyle olunca da Kırsal Kalkınma Daire Başkanlığımız, Büyükşehir Belediye Başkanımıza biz teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve Büyükşehir'in çalışanlarına teşekkür ediyorum bu arada. Verdikleri hizmetten dolayı yaklaşık 40 bin olan toplam fidan ağaç adedimizin daha da artırılmasını ve daha da yoğun ilgi gösterilmesini talep ediyorum başkanımızdan.